Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir sütlü tatlı yapacak arkadaşlar. Tatlımızın altına üstüne baklavalık yufkayı kendimiz yapacak. Hazır kullanmayacak. Onların işte ne olduğu belli olmadığı için yufkamızı kendimiz yapacak. Şöyle yarım çay bardağı suyumuz var. Bir tane yumurtamız. Bir çay kaşığı tuzumuz. Şöyle bir yemek kaşığı sirkemiz var. üç yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Şimdi böyle güzelce bir karıştıralım bunu. Hemen şöyle. Burada iki su bardağı unumuz var. Fazla koydum unumuzu, ne kadar gideceğini bilmediğim için. Yoğuralım. Geri kalan unumuzu ölçü olarak yazarım arkadaşlar açıklama bölümüne. Ben o baklavalık unu hiç kullanmıyorum. Çünkü onun içinde bayağı bir katkı maddesi varmış. Her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Az bir hamurla çıtır çıtır şey yapacak arkadaşlar. E, sütlü tatlımızın altına cevizle karıştıracak. Çok güzel oluyor bu tatlı. Oruçta yapabileceğiniz en hafif tatlılardan biri. Hamurumuz yumuşak. Biraz daha dökelim şöyle. Hamurumuzu şöyle güzelce yoğurdum arkadaşlar. Unun tamamını aldı. iki su bardağı unun. dört tane yumak çıkartacağım bundan. Şöyle. Hamurlarım dinlensin. Bir yarım saat sonra açmaya başlayacağım. Şöyle dinlenmiş olduğumuz hamurlarımızın bir tanesini alıp hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Yufkamızı nişastayla açacağım. Normal dediğim gibi baklavalık yufka gibi olacak.
Eğer açamazdık derseniz hazır yufka da kullanabilirsiniz baklavalık olandan. Ama açmayı biliyorsanız arkadaşlar hiç kullanmayın diyorum. Bunun içinde çok katkı maddesi varmış. Bak hamurumuz hiç zorlanmadan hızlı bir şekilde açılacak. Şöyle nişastamızın fazlalığını içine alalım. Daha hemen oklavamızı doldurdu bile. Bunu bırakıp şöyle büyük oklavamı aldım. Nasıl çabuk büyüdü arkadaşlar. Tahtamız büyük. Oklavamız da büyük. İnceldiği kadar açacağım. Şöyle yapışan nişastalarımızı da silkeleyerek üstünden atalım. Şöyle kenara çekelim nişastasını. Bir tanesini göstereceğim arkadaşlar. Videom fazla uzun olmasın. Hamurumuzun inceliğini. Bu tarif benim baklava kullandığım malzeme. Malzemeyi azaltarak yumakları az çıkarttım. Baklava yapmak isterseniz bu tarifimi kullanabilirsiniz. Bunun çoğunluğu da var. Videolarımda görebilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beğeni tuşuna da basarsanız benim büyümeme sebep olursunuz. Ben de bundan çok memnun kalırım. Bakın incecik çarşaf gibi açılıyor. Alıştıkça da nasıl güzel oluyor.
Hamurumuzu şöyle bayağı bir büyüttük arkadaşlar. Hemen ben bunu alıp kenara götüreceğim. İkinci hamurumuzu açacağım. Şuraya sofra bezinin üstüne serip açmış olduğumuz baklavalık hamurumuzu arkadaşlar şöyle sıvı yağımızla güzelce üst katını yağlayacak. Şöyle hafiften. Ben bunu biraz beklettim. Tamamen şey böyle yumuşakken yapmıyorum. Sofra bezimizi serdiğim için kurumaya başladı. O yüzden böyle çıtır çıtır kırılacak nişastaları açtığımız için arkadaşlar. Kırılsın, hiçbir şey olmaz. Zaten biz bunu piştikten sonra kıracak, ezecek küçük küçük parçalar halinde. Yeterli. Hemen ortadan kesip, hamurumuz büyük olduğu için şöyle ortadan kestik. Şu şekil büzdürdük burayı da. Hemen şöyle tepsimize alalım. Öbürünü de böyle yapacağım. Hamurlarımı açtım. Şöyle dizdim arkadaşlar tepsime. Fırınım iki yüz derecede ayarlı ısındı. Şimdi fırınıma gönderip güzelce bunu kızartacağım. Yufkalarımız pişerken şöyle biz de kremamızı yapmaya geçtik. Bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, şöyle bir litre su, süt arkadaşlar. Sütümüzü döktük. Şimdi güzelce bunu pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Ocağımızın altını hemen açacağım. Kaynayana kadar karıştıralım. Kremamız gördüğünüz gibi koyulaştı. Burada bir tane vanilyamız var. Bir paket. Onu döktük. İçine karıştıralım güzelce. Şöyle bir yemek kaşığı da tereyağımız var arkadaşlar. O da eriyene kadar karıştıralım.
Altını hemen kapatıyorum. Yağımız sıcağıyla eriyecek. Yufkalarımı balkona aldım. Tamamen soğuması lazım arkadaşlar. Piştiler. Bunu da soğumaya bırakalım. Yeterli, gayet güzel oldu. Kremamız bayağı soğudu arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme içine labne peyniri koyacağım. Koyacağım değil, koydum. Ha, şu kenarını da alın. Şimdi bunu güzelce karıştıralım. Hiç pürüz kalmasın içinde. Tamamen soğumadan önce peynirinizi katın, labne peynirinizi, ondan sonra güzelce karıştırın. Yapmış olduğumuz yufkalarımıza bakın arkadaşlar, nasıl güzel oldu, çıtır çıtır. Bunları şimdi elimizde şöyle kıralım. Onun için diyorum, dışarıdan bir şey almamıza gerek yok. Kendimiz evimizde her şeyi yapabiliyor. Elimizden her şey geliyor, şükürler olsun. Böreğimiz çok, böreğimiz diyorum, tatlımız çok güzel olacak arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Şöyle büyük genelde kalanları da elimizle ezelim. Ebatları aynı olsun. Şöyle kırdıktan sonra arkadaşlar bir kase, küçük kaseyle cevizimiz var. Cevizimizi de içine kattım. Fındık, fıstık dolu neyi severseniz. Anneannem. Tamam. Şöyle tabağımıza alalım. Şöyle kıtır kıtır ekmeklerimizi tatlımızın altına serelim. Yarısını ayıralım üstüne. Yarısını alt katına. Şöyle elimize güzelce düzleyelim. Biraz kalın oldu sanki, birazını alacağım arkadaşlar. Şöyle kremamız tamamen soğudu arkadaşlar. Bunun püf noktası bunu yumuşatmaması lazım. Tamamen soğutun. Bakın koyulaştı bekledikçe de. Her tarafa aynı eşitlikte dökelim.
Şimdi kremamızı serdik dümdüz arkadaşlar. Geri kalan yapmış olduğumuz hamurumuzdan üzerlerine şöyle ekleyelim. Acayip güzel oluyor. Dış, içi yumuşacık dediğim gibi dışı çıtır çıtır. Böyle bir de tereyağı kokusu da geliyor arkadaşlar. İçine kattık ya şeyin içine kremanın. Üzerine çok dökmeyelim. Kremamıza gözüksün böyle.
Ha? Ha?
Şöyle güzelce serptikten sonra üzerine toz şekerimiz var. Toz şekerimizi şöyle hafiften serpiştirelim. Tatlımızı şöyle dolabımızdan çıkarttık. iki saat dinlendirdik. Şöyle güzelce keselim. Evet arkadaşlar, tatlımızı şöyle servis tabağımıza aldım. Şöyle bir tane ortasından kesip şu güzel akışkan halini göstermek istiyorum. Tadı mükemmel olmuş. Üstündeki çıtırlığıyla birbirini tamamlamış arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.